Syns om morgendagens kamp?
Öncelikle Norveç'e ilk gelişim değil. Hem iş amaçlı hem turistik olarak daha önce de burada bulundum. Ee, Norveç insanı e, çok cana yakın ve çok misafirperver. Ee, bunu zaten e, Jonas'tan da iyi biliyorum. Jonas hem Norveç'i hem de takımımızı çok iyi temsil eden bir oyuncu. O yüzden buradan teşekkür ediyorum. Bodo takımı da bize geldiğimiz dakikadan itibaren hep yardımcı oldu. E, şimdi bugün tabii ki son idmanımızı yapacağız. E, burada yapacağız. E, idmanımızdan sonra da istirahate çekilip e, yarınki maça e, artık e, toplantımızı yapıp maça çıkacağız. Şöyle söyleyeyim, Bodo takımına saygı duyulacak bir takım. E, takım oyununu çok iyi oynayan, üç dört seneden beri üstüne koyarak gelen bir Bodo takımı var. E, biz de Beşiktaş'ız. Beşiktaş'la beraber e, buraya, arkadaşlarımızla beraber buraya galibiyet için geldik. E, ben her zaman söylerim, Beşiktaş'ın takımı nerede oynarsa oynasın galibiyet için gelir. Güzel bir maç olacağını, iki takımın da e, burada iyi mücadele edeceğine inanıyorum. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Eh, først og fremst må jeg innrømme at det er ikke min første gang i Norge. Jeg har kommet til Norge på grunn av privat og, og, og business-greier. Eh, og jeg, jeg har stor respekt, for, stor respekt til gjestfriheten av norske eh, folk. Og til og med fra Svensson, fra våre spillere. Vi har lært mye om norske kultur, og han er snill, og han hjelper mye. Han hjalp oss mye da vi kom til eh, Norge. Yes, i morgen, eh, eller i dag er det siste trening nå. Og når vi er ferdig med treningen, skal vi slappe av og eh, prøve å gjøre oss klar til morgendagens kamp. Vi vet at Glimt har gjort en kanonjobb, og vi vet at Glimt, eh, vi har stor respekt til Glimt. Og vi vet at Glimt eh, spiller teamwork, teamarbeid, eh, og eh, vi som Beşiktaş, eh, vi har eh, full forståelse hvem er Glimt. Og uansett, eh, uansett eh, sånn eller sånn, er vi kommet hit for én ting. Vi har kommet hit for å vinne. Og håpentligvis det blir en fin kamp i morgen.
Fatih Bey.
Hocam yarın için başarılar diliyoruz. Rakip e, güçlü dediniz, önemli dediniz, saygı duyuyoruz dediniz. E, Birçok takım geçmişte bu statta antrenman yapmayı tercih etmemiş hava koşulları nedeniyle. Sizin idmanı özellikle burada yapmak istediğiniz e, bilgisini de görüyoruz. E, bir fiziki şartlar, e, sentetik çim olması. İkincisi de e, çok eksikler var. Immobile ve Rashica da bunlara eklendi. Şu anda beş altı oyuncusundan yoksunsunuz. Takımın son durumunu nasıl e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunlar bir dezavantaj oluşturmuş size. Teşekkür ederim.
Özür dilerim, Raşit'e mi demiştiniz?
Rashica, evet.
Rashica.
Raşit, Rashica.
Okay.
Önce çevireyim soruyu.
Siz çevirin, ben de çevirin siz.
Ha? Ok. Eh, lykke til til morgendagens kamp. Eh, vi vet at eh, mange, eh, mange lag som kom til eh, Bodø for å spille, for å spille mot Glimt, har ikke kommet hit dagen før, og de, ville, de kunne ikke ta eh, trening på eh, Aspmyra kunstgressbane. Og i morgen skal dere spille eh, først og fremst på kunstgressbane, og det er en eh, annerledes værforhold i Bodø. Og vi vet at du også har eh, ikke eh, spiller som Immobile eller Rashica. Hva du sier om, om disse sakene?
Öncelikle e, Türkiye'den buraya geldiğimizde on on iki derece oynuyor. Hem e, o derecenin de oynaması, o soğuk iklime girmemiz, e, hem hava şartları hem de e, sahayı tanıma amaçlı ben böyle uygun gördüm. E, buradaki hava havaya, şartlara uyum sağlamak için burada idman yapmak istedim. E, ikincisi eksiklerimiz, e, evet çok iyi oyuncularımız var. Eksiklerimiz çok. E, onlar da aramıza dönmek için, e, beraber olmak için çok istekliler. Ama şöyle bir şey daha söyleyeyim. Beşiktaş takımı ne olursa olsun buradaki diğer oyuncu arkadaşlarımız da Beşiktaş'ı temsil ediyorlar. Hepsine ben güveniyorum. Onlar da elinden gelen bütün mücadeleyi sahaya kimi çıkartırsak ilk on bir ve sonradan giren oyuncular mücadele edeceklerini ve Beşiktaş'ın kazanması için her şey yapacaklarını onlara gönülden inanıyorum. Son ne demiştiniz Fatih Bey?
Şartlar, Fenerbahçe maçının e, yorgunluğu olumlu olumsuz yansır mı diye.
Ya derbiyi kapattık, yorgunluk ama e, ne olursa olsun biz yarın burada e, Beşiktaş karakterini ortaya koymaya çalışacağız.
Eh, vi vet at når vi kommer fra Tyrkia, det er, en tids, det er ikke bare tidsforskjell, det er også eh, temperaturforskjell, ti til tolv grader. Og vi vet at eh, det er litt annerledes å spille her på Aspmyra på kunstgressbane, så derfor har jeg valgt å komme hit dagen før og trene og bli kjent med området vi skal spille i morgen. Ja, vi mangler spiller eh, som er skada eller som ikke kan spille. Eh, og jeg vet at de som spiller og de som ikke kan spille i morgen, de prøver å gjøre alle sine beste for å komme tilbake og for å svette for eh, Beşiktaş. Og eh, Beşiktaş, vi vet en ting at vi har elleve mann som spiller på banen, og vi vet at alle som spiller på banen og de som sitter på benken skal gjøre alle sine beste for å vinne kampen. Og eh, spørsmål nummer to var eh, kanskje er det noe å gjøre med kampen vi hadde spilt eh, mot eh, Fenerbahçe i Istanbul. Nei, svaret var den har ingenting å gjøre med, med vår eh, helse og psykisk, eh, psykisk eh, nivå. Vi er ikke trøtt. Vi skal glemme, vi har glemt den for lenge siden, den kampen vi spilte mot Fenerbahçe.
Mustafa Bey, sizle devam edelim.
Hocam öncelikle yarınki mücadele öncesi başarılar diliyorum. Ee, şunu sormak istiyorum. Beşiktaş ne zaman çağırsa görev aldınız, ne zaman ihtiyaç duysa takımın başında yer aldınız. Geçtiğimiz sezon iki defa geldiniz, bir kupa kazandınız ki zor bir dönemden geçiyordu Beşiktaş. Bu sezon yine performans olarak en düşük olduğu dönemde Beşiktaş'ın başına geldiniz ve bir derbi galibiyetiyle başladınız sürece. Bu durumu nasıl açıklayacaksınız? Bu durum hakkında neler söylemek istersiniz?
Eh, lykke til først og fremst. Eh, vi vet at eh, når eh, Beşiktaş ringer deg, når du får spørsmål om du kan komme og trene eh, Beşiktaş, du har sagt bestandig ja. Og nå eh, har du kommet tilbake for en liten, også i fjor har du kommet tilbake, og du tok ansvar, og du, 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 du ble en eh, seier, det ble en seier, du fikk en pokal. Og nå fikk du samme spørsmål, og det ble en seier mot Fenerbahçe. Hva du sier om det?
Şöyle söyleyeyim, söylediklerinize için teşekkür ederim ama artık e, bu konulara fazla girmek istemiyorum. Çünkü her seferinde bunlar söylenmesi e, artık fazlalaşmaya başladı. Ben Beşiktaş'ın çalışanıyım. Beşiktaş Kulübü'nün şu anda teknik direktörüyüm. Beşiktaş için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Biz Beşiktaş Kulübü'nün içinde otuz bir senedir varız. Yine söylüyorum, elimizden geleni yapıyoruz. Teşekkürler.
Tusen takk for spørsmålet, men jeg må også innrømme en, en ting, at nå sånne spørsmål eh, begynte å bli for mye for meg. Fordi jeg tar, eh, jeg, jeg får den oppgaven fra Beşiktaş, og når jeg får den oppgaven fra Beşiktaş, gjør jeg alle mine beste for å komme i mål. Og jeg snak, eh, jeg må også si at eh, alt jeg gjør er for Beşiktaş. Og jeg vet at jeg trener til Beşiktaş nå, og alt handler om Beşiktaş, ikke om meg sjøl.
Başka sorusu olan var mı? Norveç basınından soru var mı?
Eh, Noen spørsmål fra norske media?
Peki, sanıyorum son bir soru var.
Eh, hvilken lærdom eh, kan Besiktas ta med seg fra de to kampene de møtte Bodø-Glimt i fjor, som gjør, altså vi, hvordan og hvordan skal de utnytte den lærdommen til å få det resultatet de ønsker nå?
Geçen seneki iki Beşiktaş Glimt maçından edinmiş olduğunuz deneyimler hangileridir, nelerdir ve bunların yarınki maça faydalı olacağını düşünüyor musunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, ben daha önceki maçları da seyrettim. Ee, bir kere e, Bodo takımı takım oyununu çok iyi oynayan bir takım. Ee, enerjik bir takım ve çok disiplinli bir takım. Bunları biliyoruz. Geçen seneki iki maçta buraya gelmedim ama geçe, e, kendi sahamızdaki maçı seyretmiştim.
E, zaten maçtan önce e, şeyden e, az önce de söylediğim gibi saygı duyduğumuz bir takım. Çıkacağız. E, biz de iyi bir takımız. Beşiktaş'ız. E, güzel, dostça bir maç olacak. İnşallah da kazanan taraf biz oluruz.
Jeg så på begge kampene. Kampen her i Bodø har jeg ikke vært sjøl, men jeg har sett på T V. Og kampen i Istanbul har jeg sett, har jeg sett den sjøl på selve eh, İnönü Stadion. Og eh, vi, som jeg sa før, eh, vi vet at Glimt spiller som et teamlag. De, Glimt-spillerne gjør en kjempegod jobb. De er kjempedisiplinert, og de har mye kraft nesten hele kampen. Og vi har stor respekt til Glimt, og vi er her for å spille god fotball, og mest sannsynligvis for å vinne.
Peki, sanıyorum başka soru yok. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Flere spørsmål?
Basın toplantımız sona ermiştir.
Takk for nå. Hocam, görüşmek üzere. Bol şans.